Annesinin babasının hesabını yapmıyor. Git orada hepsi genç çocuklar. Kredi kartları var cebinde.
Olanlar da var.
Ne var? Kredi kartı borcum var.
Türkiye'de piyasalara ve insanlara baktığımız zaman iki farklı dünya görüyoruz. Evet, ekonomik sıkıntıların yaşandığı bir süreçten geçiyoruz ama bu kafeler, tatil beldeleri, sokaklar tıklım tıklım insanlarla dolu. Biz de bugün Sosyal T V olarak sokağa çıktık ve bunun sebebini vatandaşa sorduk.
Özgür yaşantısını kısıtlamıyor hiç kimse.
Eğlenmeyi seviyoruz.
Alışveriş çılgınlığı var insanlarda.
Ne yapalım, evde mi duralım?
Fakir evinde, zengin de geziyor.
Bugünü yaşa, mutlu ol.
Bakalım nasıl cevaplar aldık, hep birlikte izleyelim.
İnsanlarda para var veya başka yerlere yönelmeyip bu, tar- bu tarz yerlere veya başıboş gezen insanlar da var. Orada yiyip içiyorlar. E, nedeni bu da olabilir. Çünkü orada geçimlerini sağlamak istiyorlar herhalde.
İnsanlar yatırım yapmak istemiyor mu diyorsun?
Yani bir nebze öyle. Kafeterya, kahve gibi yerler dolu gözüküyor. Atıyorum Zafer Plazası, Koru Park, bu gibi yerler daha çok doluyor. Benim düşüncem o.
Ekonomik anlamda sıkıntılı bir süreçte miyiz sizce?
Evet, sıkıntılı bir süreçteyiz.
Bu kafeler falan neden dolu?
Kafeler neden dolu? Hepsi okumayan, okuyan çocuklar, çalışmayan çocuklar. Akşam parayı alıyor, gidiyor. Hiç kimseye hesap sormuyor ki. Kredi kartları var cebinde. Yani öğrenci çocuklar işte yirmi dört yirmi beş yaşında, yirmi üç yaşında. Havadan geliyor para. Annesine diyor anne benim okula ihtiyacım var diyor. Geliyor orada yirmi liraya bir kahve içiyor. on liraya bir bardak su içiyor. Bak ben görüyorum, ben devamlı çarşıdayım. Hava olsun diyor Zafer Plaza'da. Ne olursa olsun, rüzgar olsun da orada. Annesinin babasının hesabını yapmıyor. Git orada hepsi genç çocuklar. Benim yaşımda
Sadece gençler değil aslında, orta yaşlılar da var.
Çarşıya geliyor adam alışverişe, çoluğuyla çocuğuyla, tamam mı? Bir tane pantolon, işte bir tane etek üç yüz bin lira, beş yüz bin lira. Oradan giderken akşam simit yiyerek gidiyor. Git aptal simit fırının oraya bak, simit kuyruğu var mı? Ne var simitteki kuyruk yapıyor millet? Ben çok merak ettim. Git orada gör milletin, vatandaşın halini. Aptal simit fırına git, oradaki durumu gör.
Şimdiki neslin liseyi de okuyor. En azından on iki sene okumak zorunda. Yani on iki sene olduğu zaman bir genç yaşına geliyor. on yedi on sekiz yaşına geliyor. Hiçbir iş görmüyor. Hayatın hiçbir tecrübesini edinmiyor. Artı bir de annesinin, babasının, babaannesinin, dedesinin emekli maaşlarından işte harçlık alıyorlar. O şekilde gidiyorlar yani. Yoksa kendinin kazançlı olduğu değil. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. Emeklilik yoktu. Biz küçük yaştan beri çalıştığımız için böyle bir şey görmedik. Şimdi bu annelerinden, babalarından, dedelerinden harçlık aldıkları için kafelere gidiyorlar yani. Gününü gün etmeye çalışıyorlar. Geleceği hiç düşünmüyorlar.
Büyükleri de görüyoruz. Kayan Çarşısı mesela, Yıldırım taraflarında.
Büyük derken yetişkin insanlar.
Tabii yetişkin insan.
Ya onların sosyal durumları iyi olabilir. Bilmiyorum yani, düşünen bir insan o kadar olmaz yani. Ya çok maddi durumu ya çok iyi olmalı ya da sorumluluk sahibi olmalı. Onun dışında bir şey değil.
iki bin yirmi üçten sonra her şeyin çok güzel olacağını düşünüyoruz. Reisle birlikte yolumuza devam ediyoruz, öyle öyle diyeyim. Yani Benim elhamdülillah şu an yok.
ekonomik sıkıntım yok mu diyorsun?
Çalışıyorum, kazanıyorum. Mekanlar full. Biz de gidiyoruz, biz de görüyoruz. Ya herkes yolunda ama lafa gelince işte para yok oluyor insan. Açım diyor. Aç olan, inanmıyorum ben onlara. Aç olan insan olduğuna. Ülkede evet sıkıntı, problemler var ama düzelecek diye düşünüyorum. TOGG'dan sonra, doğalgazların çıkmaya başladı, borulardan sonra iki bin yirmi üçten sonra çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Kriz vardı, herkes geçiştiriyor o kadar ama genelde olan da çok var. Eğlenmeyi seviyoruz. E, para da çok olunca artık insanlar ne yapacağını sapıtıyor tabii. İnsanlar biraz daha hayır yapsalar ihtiyaç sahipleri bu zamana kadar sıkıntı yaşamazlar yani. Dolar yükselse de düşse de bir şey fark etmiyor. Eğlenmeyi Tabii var.
Para var diyorsunuz aslında.
Yok diye bir şey yok. Var. Yani bu bir gerçek.
Biraz abartılıyor mu o zaman?
Ya tabii abartıyorlar. Bakın trafikler arabayla gittiği zaman akşam vakti dolu oluyor değil mi? Gidemiyorsun. Arabalar çok. E millette de para var. Gezmeyi de seviyoruz. Eğlenmeyi de seviyoruz.
Ekonomik kriz var mı?
Vallahi görünürde varmış gibi bir hava var ama yok bence yani. Ekonomik kriz yok.
Peki bu kafeler falan neden böyle tıklım tıklım dolu?
Ekonomik kriz olmadığı için kafeler yoğun.
Paraları yok evet ama kredi kartlarına yükleniyorlar gibi geliyor. Daha sonra çıkacak onun acısı. Özgür yaşantısını kısıtlamıyor hiç kimse her şeye rağmen.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nereye geldiniz? Hünkârlar şehri Bursa'nın kalbi Ulu Cami'nin yanında Ulu Cami Simitçisi Sezai Koz'a geldiniz. E nasıl diyelim, ülkede ekonomik sıkıntı var mı? Müsaitseniz A V M'lere gidelim. Starbucks kafede kahve iki türlü var. Bir tanesi elli altı lira, bir tanesi seksen lira. Sizin gibi genç kızlar, genç erkekler, öğrenciler full kuyruk.
Peki bunun sebebi nedir? Tıklım tıklım dolu.
Belirli sıkıntı var. Cumhurbaşkanı'nın hedefi ülkenin yediden yetmişe hiçbir zümresinin asla ve asla sıkıntı çekmemesidir. Ben emekliyim. Sadece emekli maaşına kalsam elbette sıkıntı yaşarım. Bakın kaç tane iş yapıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Recep Tayyip Erdoğan'dır sorumlusu. Ama onun hedefi var. Herkese koşacağım diyor. Düşünebiliyor musunuz? AK Parti yirmi yıldır iktidar. Diyorlar ki AK Parti doları aldığında bir nokta altmış beşti. Şu anda on sekiz yetmiş beş civarlarında. Tahmini olarak on katı artmış. AK Parti'den önceki dönemde yirmi yılı irdelediğimiz zaman dolar kaç katı artmış biliyor musunuz? dört bin üç yüz katı. Yani şu anda dolar on sekiz lira değil, altı bin üç yüz lira olsaydı eskiyle mukayese ederdik AK Parti dönemi. Yani dolar falan yükseliyor değil. Herkes yalan söyler. Sezai Koz da yalan söyleyebilir, ihtimaldir. Ama matematik asla ve asla yalan söylemez. Matematik kutuplarda da yalan söylemez, Türkiye'de de yalan söylemez, belli. AK Parti'den önceki dönemde tekrar ediyorum, dört bin kez artmış. Yani seksen üçten iki bin üçe kadar bakıyoruz. iki bin üçte AK Parti doları aldığında bir milyon altı yüz elli bin liraydı. Eski altı sıfırı. Yani bir altmış beşti. Ama bin dokuz yüz seksen üç yılında Özal iktidar olduğu zaman, rahmetli Özal iktidar olduğu zaman dolar otuz dört lira idi. bir milyon altı yüz elli bini otuz dörde bölersek kaç kat olduğu ortaya çıkıyor.
Ekonomik sıkıntıların yaşandığı bir süreçten geçiyoruz ama ne, nasıl oluyorsa burada işte tatil yöreleri, kafeler tıklım tıklım insanlarla dolu.
Evet.
Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi aslında millette para yok ama olanlar da var biliyorsunuz. Toplumun bir kesimi iyice fakirleşti. Şimdi adam çoluk çocuğuna da olanı veriyor yani. Yani çocuklarını mahrum bırakmak istemiyor. Kendi yiyeceğinden, içeceğinden, giyiminden kesip çocuklarına veriyor yani. Çocuklarını ezik duruma düşürmüyor arkadaşlarının yanında. Ben öyle düşünüyorum.
Valla zaten zengin olan daha çok zengin oldu. Fakir olan daha fakirleşti. Orta sınıf diye bir şey, hiçbir şey kalmadı. O yüzden zaten zengini etkilemedi. O yüzden her yer tıklım tıklım. Fakir evinde, zengin de geziyor. <laughs> Özetle bu kadar. Ya insanlarda bir gösteriş merakı, bir hava atma merakı, bir selfie çekmeler, işte kendilerini oralarda buralarda etiketlemeler falan işte.
Bunun hevesi bence çoğunlukla özellikle gençlerde.
Var para insanlarda.
Ekonomik sıkıntı yok mu diyorsun?
Az bir şey vardır tabii ki, haliyle olacak. Her yerde var zaten. Normal bir durum yani. Alıştık buna artık. Biz yıllardır terörden ne kadar kayıp veriyoruz? Bu silahlar, bu savaşlar, bu paralar nereden çıkıyor? Biz istiyoruz ki hep devlet karşılasın her şeyi. Öyle olur mu? Biz de fedakarlık yapmamız gerekiyor. Olan parayla yetinmek gerekiyor. Şu anda daha iyi hükümet mi var? Gelsin. Daha önce yapsaydılar o zaman. Mantıken yapsaydı hiç kimse bir şey yapmadı.
Kredi kartı. Öleceğim, borç, borç söyleyeceksin. Yarışmalarda ne diyor? Ne var? Kredi kartı borcum var. Olmayan parayı harcayamazsın. Bakmaz. Başka bir şey söylemeye gerek yok.
İnsanlar borçla harçla mı geziyor?
Evet. Var mı?
O zaman kartlar patlayacak.
Patladı zaten. Lüks yaşantı. Herkes yani ayağını yorganına göre uzatıyor mu? Uzatmıyor. Neden? Sen bana, ben sana bakıyorum. O işe. Herkes kendi gelirine göre harcama yapmak lazım.
Bu kafeler, bu tatil yöreleri nasıl böyle tıklım tıklım insanlarla dolu, nasıl açıklıyorsun?
Hepsi kredi kartıyla yaşıyor. Onlu mamulerde çalışıyor. Geliyor adam bir tanesi dar veya iki tanesi dar kredi kartı çekiyor.
Bütün dünya ekonomik krizle çalkalanıyor. E, bakıyorsun Avrupa'da herkes bir kısıtlamaya girmiş. Adamlar sobaya dönmüşler, soba yakıyorlar. Biz mesela her şeyi maşallah tıklım tıklım, her yer tıklım tıklım. Kafelerin doluluk sebebi şöyle, yani gençler zaten annelerinden babalarından alıyorlar paraları. Gidiyorlar kafelerde oturuyorlar.
Yetişkinler, yetişkinler de gidiyor aslında.
Yetişkinler de öyle çünkü şimdi bak aslında krizlerin bütün sebebine insanlar, alışveriş çılgınlığı var insanlarda. Dışarıda yeme çılgınlığı var. Yani insanlar gerekirse borç harç yaşıyor ama kendi lükslerinden asla kısmıyorlar. Yani o kafede oturuyor. Evimde çoluğumla çocuğumla bir misafirimi ağırlayayım, evimde yapayım edeyim yok yani. Gidiyorlar kafelerde akşama kadar. E görüyorum, kadınlara da hayret ediyorum. Zangır zangır bütün gün çarşı, pazar, kafe dolaşıyorlar. Yani saat gece on birlere on ikilere kadar dışarıdalar. Eskiden insanlar yokmuş ama ayağını yorganına göre uzatıyormuş. Şimdi hem yok deyip de hem fazla fazla harcıyoruz. Aslında hem yarını düşünmemek de var harcarken. Yani bu çelişkiyi insanlar yaratıyor. Çoğu şeyde de fırsatçılık var. En ufacık şeyde fırsatçılık.
Yok ki.
Ekonomik sıkıntı yok mu?
Bence yok çünkü herkes alışveriş merkezleri her yer gayet de dolu yani. İşsizlik diye de bir şey yok. Hani parasızlık da diye bir şey yok. Çalışırsan her zaman para var yani.
Bence insanlar çalışıp para biriktirip eğlenmesi doğal bir şey. Yani ekonomik sıkıntı da olsa şimdi bu adam ev alamıyorsa dışarı kafede oturmak ister tabii. Gezmek ister. Ya olan parasıyla artık kafede oturuyor, dışarıda geziyor. Ben burada anlık yaşıyorum mesela. Çünkü araba alamayacağım, ev alamayacağım. E gezeyim dolaşayım bari. İkisini de yapamayacaksan ne anlamı var çalışmanın, para biriktirmenin?
Bu bir çelişki değil. Toplumda seksen beş milyon insan yaşıyor. Yani ekonomik sıkıntı toplumun yüzde otuzunu etkiler, kırkını etkiler. Yani bütün kafelerde, barlarda, restoranlarda gezen insanların sayısı toplumun yüzde onu doldurmaya yeterli bir rakam zaten.
Her yer dolu yani, Yıldırım'da dolu, yani gidilen bütün kafeler dolu artık.
O zaman demek ki Türkiye'de ekonomi çok iyi eğer bu kriter buysa. Bununla değerlendirilemez ki. Değerlendiremez yani. Bursa'da dört milyon nüfus var. Gezen insan sayısı üç yüz bin, iki yüz bin. Biz de gezen insanlarız, biliyoruz yani.
Kendi geçimlerine göre yapıyor. Hani cebinde ne kadar para varsa o kadar. Ekonomik bir sıkıntı var. Hani fiyatlar fazla yüksek. İnsanlar bir yerden para buluyor büyük bir ihtimal, çalışıyor.
Nereden buluyorlar o parayı?
Ya bir yerden varlığı vardır, oradan geliyordur.
Ya da babası iyi bir işte çalışıyordur ya da annesi. Ama onun dışında ne bileyim burada normal şartlı insanlar, ne bileyim ilkokul veya lise mezunu insanlar zor şekilde yaşıyor.
Ben öğrenciyim diyelim. Babamdan elli lira alıyorum. O elli lirayı ben her gün harcamıyorum. Onu gidiyorum bir günde güzel bir şekilde harcamak istiyorum. Ne yapıyorum? Arkadaşlarım varsa kafeye gidiyorum. O şekilde bir günde harcıyorum. Ama bunu görenler diyor ki işte parası var, her gün kafeye gidiyor. Halbuki öyle değil. Sen haftalık paranı alıyorsun ama bir günde harcıyorsun onu. Ondan sonra yani öyle oluyor.
Aileyle papaz oluyor. Ekonomik sıkıntı var mı ülkemizde?
Şu anda var.
Peki kafeler, e, eğlence merkezleri neden tıklım tıklım bu kadar dolu?
İnsanların genel hakkı olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer ki kafamızı dağıtamayacaksak daha da sıkıntıya gireceğiz. Bu sefer ülke içerisinde problemler meydana gelecek. İnsanların eğlenmesi kimseye batmasın yani.
Biz çıkmayalım yani. Ne yapalım, evde mi duralım? Yani ne yapabiliriz ki yani? Çıkmayalım mı? Evin, evinden çıkmıyor. Zaten evden çıkmasan bile zaten ayda üç bin dört bin lira kira veriyorsun.
Para yoksa nasıl böyle kafelerde bu kadar harcanıyor?
Olan harcıyor zaten.
Olan harcıyor.
Yani olan harcıyor.
Geleceğe yatırım yapılmıyor mu?
Geleceği düşünen yok ya, pek sanmıyorum. Yani pek yaşayacaklarını düşünmüyorlar veya ilerinin bir önemini düşünmüyor. Bugünü yaşa, mutlu ol.